Günaydın.
Günaydın.
Alışverişe çıkacak senden başka kimse yok mu?
Ya biraz yürüyüş yapmak istedim.
E söyleseydin birlikte çıkardık. Ver ben taşıyayım.
Yok ben taşırım hafif.
Ya ver ben taşıyayım.
Ya hayır gerek yok. Ya. Aa, affedersin.
Affedersin.
İyi misin? İyiyim. <laughs>
Ha, Feride, ağrı kesiciler nerede?
Çekmecede Yıldız abla. Dur. Ben vereyim. Ne oldu, başın mı tuttu?
Yok, babam istedi. Kurs işini ne yaptın?
Bilmem ki.
Nasıl bilmem ki. Feride Ferman'la konuşacağım. Yan çizmek yok ha.
Osman amca ne der?
Ama ne diyecek? Altı üstü bir kurs. Kötü bir şey değil ki. Dur ben şunları vereyim de konuşuruz.
Yıldız abla, Osman amcaya bir şey söyleme olur mu?
Yok, söyleme. Babacığım, ilacınız.
Sağ ol kızım. Hayırdır? Senin bir derdin var. Tepemde dikilip durduğuna göre.
Yok, dert değil de.
Bana bak. Ferman'la bir sıkıntı mı var yoksa?
Ferman'la bir sıkıntım yok. Akşam gelecek, onun telaşı var işte.
Aman iyi. Mesele ne peki?
Mesele değil babacığım, iyi bir şey. Söyleyeceğim ama kızmayacaksın.
Kızım söylesene.
Biz Feride ile İngilizce kursuna gitmek istiyoruz.
Nazire. Feride'ye söyle yanıma gelsin.
Tabii Osman Bey. Kuzum. Seni Osman Bey çağırıyor.
Neden?
Bilmem, hadi gelsin dedi. Gel.
Tamam.
Beni istemişsiniz.
İngilizce kursuna gitmek istiyormuşsun. Yıldız söyledi.
Ben...
İyi düşünmüşsün. Hoşuma gitti.
Yani gidebilir miyim?
Gidebilirsin elbette. Hatta geç bile kaldın.
Ben çok teşekkür ederim. Siz izin vermezsiniz sanmıştım. <laughs> Çok şaşırdım.
Sen istedikten sonra biz hayır diyemezdik. Fakat bazen kendimi suçlu hissediyorum.
Anlayamadım. Niye?
Seni yetiştirirken bir yerlerde hata yaptık herhalde. Bu eve geldiğinde kasabalı bir kızdın. Aradan yıllar geçti ama sen bir türlü değişmedin. İnsan talihsizliklerinden kendisi sorumludur. Başına gelen aksiliklerden ötürü kimseyi suçlamaya hakkı yoktur. Etrafına bak. Senin yaşındakiler kendi ayakları üzerinde duruyor. Bir aile kuruyorlar.
Ben aslında iş baktım ama...
Ama zor geldi. Seni kollayan, koruyan birileri olması yetti sana.
Hayır öyle değil. Yani deneyim filan istediler. Bu yüzden.
Bak kızım, bizim için bir sıkıntı yok. Fakat ben seni düşünüyorum. O yüzden bu kurs meselesini duyduğumda çok hoşuma gitti. Zühre ve ben seni çocuklarımızdan ayırmıyoruz. Ama bir gün göçüp gideceğiz. Cüneyt abin ve Kemal abin yarın yuvalarını kuracaklar. Sen ne olacaksın o vakit? Ne olacaksın?
Darılmadın inşallah bana.
Yok, ben size darılmam.
İyi. Ben bunları yarın evlenip gittiğinde kocanın karşısında ezilme diye söylüyorum.
Haklısınız.
Osman amcacığım.
Oo benim güzel kızım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın bakalım?
Çok iyiyim, siz?
Ben de iyiyim.
Ben gidebilir miyim?
Maşallah bugün pek güzelsin. Gel şöyle geçelim.